Abo. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel oğlum gel. Gel aslanım gel. Gel. Kurtuldu. Bugün temizlik günümüz. <clears throat> Orada ne var?
Makaslayacağım seni. İşleteceğiz. Yavru yumurta göstereceğiz. Ondan sonra efendime söyleyeyim bir daha ekeliği uçuracağız arkadaşlar. İnşallah. Yavruluğunu gördük. Bugün temizlik günümüz dediğim gibi. <clears throat> Arkadaşlar sürekli burada gerçekten kuşlar pisliyor, böyle çirkin bir görüntü oluşuyor. Kuş camiası eğer beğendinizse like'ınızı esirgemeyin. Türkiye'den getirdiğimiz kuşun bir tanesini öldürdük. Öldürdük derken öldü yani daha doğrusu. Türkçe. Havası yani gereken her şeyi yaptık arkadaşlar. İlaçlamasından tut, iç dış parazitinden tut vesaire, kürledik kuşu. Maalesef kuş Türkiye'den uzun bir süre yolda mahsur kaldığı zaman buraya hasta geliyor ve kuşlarla iç içe olduğu için bazı kuşlar maalesef hastalanıyor gelince. Hava değişimi de var. O kadar yolda geliyorlar. Onun için yani burada bir tane erkeğimiz öldü. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlar bizim. Arkadaşlar beğendinizse like'a basın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Ben Urfalı kardeşiniz.